Milattan önce yetmiş üç yılında kimi kaynaklara göre yetmiş yedi, kimilerine göre seksen civarında arkadaşıyla bunlar ayaklanıp kaçıyorlar. Yine filmi seyredenler için söyleyeyim, o zenci bir karakter var, öğretmen Lanista.
İki arkadaş.
E, dok- doktor onun ismi. Eğitimciye verilen isimdir o, doktore. Eğitimciye verilen, onun mesleği o. Ve bir gladyatörün emekli olduktan sonra yapabileceği en iyi iş. Bunlar çok iyi gladyatörlerdir. Çok büyük...
Yani isyan var.
Efendim?
İsyan var.
İsyan ediyorlar.
İsyan o gerçek o.
Tabii tabii ama milattan önce yetmiş üç.
Hangi yıl bu tam?
Şimdi isyan ediyorlar ama şöyle, bunların amacı isyan misyan değil. Bunların amacı kaçıp kurtulmak.
Kaçıp kurtulmak.
Zaten şimdi gladyatörlerin silahları bir odada muhafaza edilir. Başında da nöbetçiler durur. Bunlar mutfak bıçaklarını alıp kaçıyorlar.
Hmm.
Yani öyle insanları öldürüp kaçmaları falan yok. Daha sonra Roma'nın göndereceği küçük birlikleri mağlup edecekler. Onlardan silah alacaklar bunlar.
Peki bunlar iki kişiyken nasıl çoğalıyorlar?
İki kişi değiller. yetmiş yedi veya seksen civarı gladyatör. Bunların hepsi profesyonel savaşçı.
Okul olduğu gibi tüymüş.
Crixus, e, Enenos ve Spartaküs üç lider var aslında. Bunlar Vezüv Yanardağı'na gidiyorlar. Kraterin içine saklanıp öyle bekliyorlar o Roma ordusu. Roma ordusu gelince kraterin içinden çıkıp onları, yani bir tuzak. İlk silahlarını yani bir yere kadar, belli bir kraterdeki bir oyuya kadar.
Ta aşağı kadar kaçıyorlar yani bunlar.
Ha güneye tabii.
Yok ya İtalya'nın aşağısına kadar güneyine iniyorlar.
Ama Capua e, Vezüv arası çok uzak değil, yakın yani.
Yani olay Roma'da gerçekleşmiyor yani.
elli kilometre. Hayır hayır, Roma ile alakası yok. Ee, bir anda bu bir köle ayaklanmasına dönüşecek. Yani duyan köle kaçacak. Bunlara gelmeye başlayacak. Bunların sayıları artacak. Amaç öyle bir e, bağımsızlık mücadelesi, bir özgürlük mücadelesi vermek değil. Yani kaçıp kurtulmak. Şimdi yine bir söylenceye göre karısı da onunla beraberdir gladyatör okulunda ve karısı e, Baküs kültüne iman eden, efendime söyleyeyim işte geleceği görmeye, içip içip e, gelecekten haber almaya çalışan ve Spartaküs'e işte hadi kaçalım, işte ayaklanalım diyen odur.
Evet.
Bir söylenişe göre, bir söylenişe göre hiç alakası yoktur. Karısı Trakya'da bir yerlerdedir. Ama evli büyük ihtimalle. Roma iç karışıklıklar uğraşır. Ufak birlikler gönderirler üstlerine. Bunlar da mağlup ederler. Onları yene yene Kuzey Alplere doğru gelirler. Alplerden bir anda geri dönmeye karar verirler. Kaçamazlar. Neden kaçmazlar bilinmez. E, artık ciddiye alır Roma onları. Crassus yine karşılarına çıkacak. Milattan önce yetmiş birde. Bunların amacı Brindisium limanından, Brindisi'den gemilere binip kaçmak. Bu arada tabii zenginlerin villalarını yağmalıyorlar, belli bir servete kavuşuyorlar ama han ya şimdi o çok şeydir.
Kaç kişi oluyorlar en güçlü zamanında?
Çok sallanan rakam var orada.
Çok. Evet, şimdi yüz bin denir mesela.
Yüz bin diyen var.
Şimdi Roma'nın nüfusu o dönem elli milyon.
Öyle bir şey yani.
elli milyonda yüz bin inanılmaz bir rakam.
Ve inanılmaz hantal bir yapı. Şimdi hem Alplere, bütün Roma.
elli milyon nereden nereye? Bütün Roma, bütün İmparatorluk.
Bütün Roma. Tabii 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 tabii.
Anadolu dahil, Yunanistan dahil, Galya dahil, İngiltere dahil.
tabii. İngiltere dahil. Bretonlar da dahil. Ee, yani bilmiyoruz. Sayıyı hani binler, on binlerin üstü muhtemelen ama hani on bin ila yirmi bin en makul geleni. Ee, çünkü dediğim gibi yüz bin kişi nereye hareket ediyorsun? Nereye kaçıyorsun? Bir de kalın, kadın, çoluk, çocuk, yaşlı da var senin ordunda. Köle duyan kaçıyor. Ee, mağlup olacaklar. Milattan önce yetmiş birde Spartaküs'ün cesedi hiçbir zaman bulunamayacak. Ee, altı bin kişi, altı bin kişi alınacak ve orada Apya yolunda hala bugün izleri görünen Apya Antika üzerinde çift şerit olarak çarmıha gerilecekler.
Çarmıha gerildikleri doğru mudur?
Neden hep çarmıha geriyorlar bunlar hocam? E, en acılı ölüm, en ağır ölüm, isyankarlar öyle öyle.
Öldürmüyor çünkü orada bırakıyor günlerce kalıyor.
Şimdi
Yalnız o şimdi tartışılıyor. Yani Roma çarmıhı hakikaten çakıyor mu elini?
yok, o bilinmiyor. Ona dair hiçbir şey bilmiyoruz.
Bilinmiyor. Şimdi diyorlar ki bağlıyorlar,
Evet.
Yavaş yavaş ölüyor orada.
kaldırıyorlar, kan dolaşımı bozukluğundan gidiyor.
Evet. Tabii tabii dizleri karna doğru çekip aşağıdan bağlıyorlar.
Dizleri çekiliyor, evet. Şu vaziyet yani dizleri çekerek bağlıyor.
Tabii. Ama her halükarda çok acılı bir ölüm.
Çakma yok diyorlar.
Ki Hazreti İsa'nın mucizelerinden biridir o, çarmıhta hemen ölür. Yani hemen e, ayrılır. Öyle söyleyeyim, ölür demeyeyim.
Ama çakıldı mı çakılmadı mı o çakılma yok diyorlar.
Yani öyle diyenler de var ama ibret alem için
Peki İsa çakılmış mı çakılmamış mı? O da net değil.
Çakılmadı diyorlar şimdi.
bilinmiyoruz. Yani
İsa'nın var olup olmadığı
Bilinmiyor ama yani
bilmiyoruz.
bilinmiyor canım orada.
şunu söylüyorlar. Ee, yani Roma çarmıhında çivi yok diyorlar artık.
Bağlıyorlar.
Bağlıyorlar diyorlar. Çünkü dizler yukarıya doğru.
Peki bu e, filmle ilgili, ben filmi gerçi seyretmedim ama filmde ya da dizi, e, filmini seyrettik doğru.
Dizi. Yani bir de filmi var ya. Ha, filmi güzeldi filmi.
Filmi Kirk Douglas, e, şahane bir şeydi.
O araba sahnesi.
Çok güzeldi. Peki Ben Hur var mı?
Yok, Ben-Hur yok. Ben-Hur tamamen senaryo.
Tamamen uydurma. Peki bu Gladiator diye film vardı.
Tabii tabii.
Neydi?
Russell Crowe.
Russell Crowe'un oynadığı.
Aha.
Orada mesela imparator sah- sahaya iniyor.
Evet, Commodus.
Hiç tarihte böyle bir şey olmuş mudur?
Var, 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 var. O çok üç beş tane imparator var. Ee, hastası.
Gaza gelip iniyorlar aşağıya.
Gladyatör, gladyatör dövüşlerin hastası.
Yani kendi dövüşüyor.
Kendi dövüşüyor. Mesela Commodus'tur o imparatorun adı. Ee, o hani kötü karakterin adı. E, iki yüz civarında dövüş yapmıştır. Ama ama nasıl? Rakiplerine tahta kılıç veriyor.
Ha.
Ve seyircilerin arasından seçiliyor.
Ha,
Ha. Ve öldürüyor bir de.
Ya inanılmaz sadist bir adam. Bir gün sol ayağı sakat olanları, özürlü olanların hepsini arenaya indiriyor. Ellerine sünger veriyor taş şeklinde. Kendi balyozu, Herkül'ün balyozunu alıyor ve hepsini döve döve öldürüyor.
herif.
E Caligula'nın Allah'ı varmış bunların yanında ya.
Commodus. Yani
Masum zavallı ya.
Masum zavallı bir adam.
Ya sadece e, şey e, halkı eğlendirmek çok önemli. Çok önemli.
Halk buna eğleniyor mu peki?
İnanılmaz eğleniyor. İnanılmaz eğleniyor. Şimdi
Bu Romalılar ciddi manyak.
Yahu tuvaleti mutfakta olan bir kültürdür. Bir de o var.
Ya onu diyor, ne yiyor bunlar mesela? Şimdi Romalılar ne yer? Mesela fare yedikleri falan filan söylenir.
vallahi doğru doğru.
Ha şeyi, pardon lafını kestim.
Fare değil kakırca.
Şeyi yenen komutan peki. Ee, Spartaküs'ü yenen komutan kim?
Spartaküs'ü.
Crassus.
Kral.
Crassus. Spartaküs'ü yenen Crassus. Ama şey derler. E, tarih Crassus'u hatırlamaz. Ama Spartaküs'ü hatırlar.
Spartaküs'ü hatırlar. Evet.